Arkadaşlar merhaba. Bugün on iki Aralık Perşembe. Hepinize iyi günler. Yine gündeme ait önemli gördüğüm haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi BIST yüz endeksi Suriye'deki yeniden yapılanma beklentileri sonrasında son iki işlem günüdür kar realizasyonları ile günü negatif tamamladı. Garanti Bankası'nın devre kesici uygulamasına takıldığı günde bankacılık endeks dün yüzde bir nokta elli beş değer kaybına uğrarken BIST yüz endeksi ise yüzde sıfır nokta dört oranında geri çekildi. Bankalardaki zayıflığa karşın özellikle BİMAS, Migros ve Türk Hava Yolları gibi hisselerdeki göreceli iyimser görünümün endeks üzerindeki baskıyı limitlediği görüldü. Bu sabah yurt dışı piyasalarına baktığımızda risk iştahı karışık. A B D vadelileri yüzde sıfır nokta bir ile yüzde sıfır nokta iki bandında ekside işlem görüyor. Asya piyasalarında Çin yüzde sıfır nokta altı artı, Hong Kong yüzde bir nokta yedi civarı artı, Japonya'da yüzde bir buçuk civarında artıda işlem görüyor arkadaşlar. Dün iki şirket bilançosunu açıklamıştı. Oba Makarnacılık iki bin yirmi dört yılı dokuz aylıkta konsolide net dönem zararı elli dokuz milyon altı yüz otuz altı bin T L oldu. iki bin yirmi üç dokuz ayda Oba Makarna'nın net karı bir milyar üç yüz yirmi dört milyon T L idi. Diğer bilançosunu açıklayan şirket Söktaş. Söktaş'ta iki bin yirmi dört yılı dokuz aylıkta konsolide net dönem zararı yüz doksan dokuz milyon T L oldu. Söktaş'ın iki bin yirmi üç dokuz aydaki net karı yüz beş milyon T L idi arkadaşlar. Dün Pegasus yolcu trafik rakamlarını açıkladı. Pegasus'un yolcu sayısı Kasım ayında yıllık yüzde yirmi arttı. Pegasus'un Kasım ayında yolcu sayısı geçen yılın aynı ayına göre yüzde yirmi artışla üç milyon kırk bin kişi olmuş arkadaşlar. Geçen yılın aynı ayında yolcu sayısı iki milyon beş yüz otuz bin kişiymiş. Kap'a yapılan açıklamaya göre aynı ayda doluluk oranı yüzde seksen yedi olarak gerçekleşti. Böylece geçen yılın aynı ayında bir nokta altı puan daha yukarı gelindi. Şirketin iç hat yolcu sayısı yüzde on artışla bir milyon yüz seksen bin kişi olurken dış hat yolcu sayısı yüzde yirmi sekiz artışla bir milyon sekiz yüz altmış bin kişi oldu. Yılın ilk on bir ayında ise yolcu sayısı yüzde on yedi artışla otuz dört milyon üç yüz seksen bin kişiye ulaştı. Aynı dönemde doluluk oranı üç puan artışla yüzde seksen yedi nokta dokuza ulaşmış arkadaşlar.
Parsan'la alakalı bir haber vardı. Parsan Gürüş Aks projesi kapsamında toplam beş milyon sekiz yüz altmış bin dolar tutarında bir sipariş sözleşmesi imzaladığını duyurdu. Ürün teslimatları da iki bin yirmi beş yılının son çeyreğinde başlaması ve iki bin yirmi yedi yılının ilk çeyreğinde tamamlanması planlanmakta. Siparişler teslimat takvimine uygun şekilde faturalandırılarak ilgili yılların cirosuna yansıtılacakmış arkadaşlar. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası her perşembe olduğu gibi yurt dışı yerleşiklerin menkul kıymet istatistiklerini ve yurt içi yerleşiklerin de döviz tevdiat hesaplarındaki değişimi ve rezerv verilerini açıklayacak. Hatırlanacağı gibi yurt dışı yerleşikler yirmi dokuz Kasım haftasında altı yüz on milyon dolarlık tahvil ve iki yüz seksen milyon dolarlık da hisse alımı yapmışlardı. Bakalım bugün veriler nasıl açıklanacak? Veriler sonrası ben de sizlerle bir paylaşımda bulunacağım arkadaşlar. Dün A B D tarafında enflasyon rakamları açıklandı. Veriler beklentilere paralel geldi. A B D'de tüketici fiyat endeksi aylık bazda yüzde sıfır nokta üç, yıllık bazda da yüzde iki nokta yedi artış gösterdi. A B D'de çekirdek tüfe tarafında ise aylık artış yüzde sıfır nokta üç, yıllık artış ise yüzde üç nokta üç oldu. Verilerin bir sürpriz yaratmamasıyla birlikte Fed'in önümüzdeki toplantıda yirmi beş baz puan faiz indirme ihtimali yüzde seksen beşten yüzde doksan beşe yükseldi. Amerikan endeksleri S and P beş yüz günü yüzde sıfır nokta seksen iki değer kazanımı ile tamamlarken Nasdaq endeksindeki yükseliş yüzde bir nokta yetmiş yedi oldu. Dow Jones endeksi ise günü yüzde sıfır nokta yirmi iki değer kaybıyla tamamladı. Avrupa endeksleri ise yatay bir şekilde günü sonlandırdı arkadaşlar. Bugün İsviçre ve Avrupa Merkez Bankalarının faiz toplantısı var. Beklentilerde Avrupa Merkez Bankası'nın yirmi beş baz puanlık indirimle mevcut oranı yüzde üç nokta on beş düzeyine çekmesi yönünde. Avrupa Merkez Bankası bugün saat on altı on beşte Türkiye saatiyle saat on altı on beşte faiz kararını açıklayacak. İsviçre Merkez Bankası'nın da faizleri yirmi beş baz puan indirmesi ve yüzde sıfır nokta yetmiş beşe faizleri çekmesi yönünde bir beklenti var. Yani faizler gerçekten dünya genelinde bize göre oldukça düşük gözüküyor. Mesela Kanada Merkez Bankası da üst üste dün ikinci kez faiz oranlarında büyük bir indirime gitti ve politika faizi elli baz puan indirilerek yüzde üç nokta yirmi beşe geri çekildi arkadaşlar. Jeopolitik gelişmelerde ise Trump Ukrayna konusunun önemli olduğunu, Suriye konusunun ise çok önemli olmadığını ifade etti. Suriye için karışmayın, uzak durun dedi. A B D Dışişleri Bakanı Blinken resmi kaynaklardan alınan bilgilere göre de on üç Aralık Cuma günü Türkiye'yi ziyaret edecek. Ziyaretle ilgili detaylar henüz kamuyla paylaşılmadı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile Blinken Suriye'deki son gelişmelere dair yedi ve on Aralık tarihlerinde telefon görüşmeleri gerçekleştirmişti. Şimdi bugün halka arz olacak bir şirket var arkadaşlar. Sümer Varlık Yönetimi A Ş. Bugün başlıyor halka arz süreci. on iki on üç Aralık'ta talep toplanacak. Tamamen eşit dağıtım ve borsada satış yöntemiyle gerçekleşecek olan halka arzın sonuçları da on üç Aralık günü saat on sekiz otuzda belli olacak. yirmi sekiz milyon lot hisse dağıtımı yapılacak. Yani halka arza katılacak kişi sayısına göre lot sayısı tabii ki değişir. Burada eğer halka arza üç yüz bin kişi katılacak olursa doksan üç lot, dört yüz bin katılım olursa yetmiş lot, beş yüz bin katılım olursa elli altı lot, yedi yüz elli bin kişi katılırsa da otuz yedi lot gibi bir rakam düşmesi bekleniyor. Burada dediğim gibi katılımcı sayısına göre lot miktarları değişebilir arkadaşlar. Bugün halka arz süreci devam eden diğer bir şirket Çağdaş Cam Sanayi ve Ticaret A Ş. Dün başladı halka arz süreci. Bugün de devam ediyor. Bugün son gün. yirmi T L hisse fiyatı, kırk iki milyon lot borsada sabit fiyatla talep toplama yöntemiyle satışa sunuluyor arkadaşlar. Hissenin kodu da C G Cam arkadaşlar. Çağdaş Cam Sanayi ve Ticaret A Ş'nin halka arzında bugün son gün. Halka arza katılmak isteyenler yatırım hesaplarını kontrol edebilirler. Dün H S B C tarafında yirmi sekiz milyonluk net satış vardı. En fazla nette alınan ilk iki hissede Yapı Kredi Bankası ve Kardemir D oldu. Yapı Kredi Bankası'nda yüz on iki milyon T L'lik net alım vardı. Kardemir D'de de doksan iki nokta dokuz milyon T L'lik net alım vardı. İş yatırım tarafında ise bir milyar altı yüz elli milyon T L'lik net alım vardı arkadaşlar. En fazla nette alınan iki hisse senedi Ak Bankası ve Türk Hava Yolları oldu. Ak Bankası'nda altı yüz altmış üç milyon T L'lik net alım, Türk Hava Yolları'nda da üç yüz kırk dört milyon T L'lik net alım yapıldı. BOFA tarafına baktığımızda ise BOFA bir nokta dokuz milyar T L net satışla günü tamamladı. BOFA tarafında en fazla satılan ilk iki hisse Garanti Bankası ve Yapı Kredi Bankası oldu. Garanti Bankası'ndaki net satış dört yüz elli iki milyon T L, Yapı Kredi Bankası'ndaki net satış ise iki yüz yetmiş sekiz milyon T L oldu. Trabzonspor tarafında ise doksan iki milyon lot net satış yapıldı. yüz iki milyon lotluk işlem yapıldı ama satışlarda, net satışlarda doksan iki milyon lot net satış Trabzonspor hissesinde yapılmış arkadaşlar. BOFA tarafında nette en fazla alınan iki hisse Türk Hava Yolları ve Migros oldu. Türk Hava Yolları'nda net alım iki yüz bir nokta dokuz milyon T L, Migros'ta ise net alım yüz elli bir nokta altı milyon T L olmuş arkadaşlar. Pay geri alımı yapan şirketlerde Yeni Gimat Gayrimenkul on bin yüz yetmiş üç lot pay geri alımı yaptı. Lokman Hekim yirmi bir bin lot, Adra Gayrimenkul iki yüz kırk üç bin altı yüz yirmi yedi lot, pay geri alımı yaptı. Gedik Yatırım elli bin lot, Tekfen Holding yüz altmış sekiz bin sekiz yüz yetmiş dört lot, Ataköy Patates yirmi bin lot pay geri alımı yaptı. Dün en fazla para girişi olan hisselerde ilk üçte Agro, Türk Hava Yolları ve Türkiye İş Bankası var. Agrotek'teki para girişi, net para girişi altı yüz elli beş milyon T L. Türk Hava Yolları'ndaki net para girişi dört yüz doksan dört milyon T L. Türkiye İş Bankası'ndaki para girişi de iki yüz yetmiş üç nokta dokuz milyon T L oldu. Evet, gündeme dair haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Gün içerisinde önemli haberler oldukça da bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.